Kızım.
İyi misin baba?
İyiyim kızım, iyiyim. Kızlarımı gördüm ya, hiçbir doktor hiçbir ilaç beni daha iyi edemez. Oh kuzum. Canım.
Çok korktum baba. Seni o makinalara bağladılar ya. Benim babamın kalbi böyle atmaz dedim. Durdu dediler. Her sarıldığımda her şey iyi olacak kızım diye fısıldayan bu kalbini bir daha duyamayacağım sandım.
Şşş, Reyyan. Geçti kızım, iyiyim ben. Şşş, Reyyan.
Benim yüzümden oldu.
Yok kızım, yok.
Ben yardım istedim senden.
Kızım, senin hiçbir suçun, hiçbir günahın yoktur. Sen benim evladımsın. Tabii ki benden yardım isteyeceksin. Kimden isteyeceksin?
Babam niye geldin o konağa? Mektup yüzünden mi?
Reyyan. Kızım sen mektubu nerede? Onu gördün mü? Ha? Okudun mu?
Hayır. Ama ambulanstayken görevliye sayıklamışsın. O söyleyince haberimiz oldu. Ben çok aradım mektup ama bulamadım babam.
Bulamadık kızım. Of. Dilşah yazmış onu bana. Kendi eliyle. Oğlunu da, seni de, beni de kurtaracaktı. Miran'ın gözündeki Azize'nin çektiği perdeyi kaldıracaktı o mektup.
Kim verdi babam sana o mektubu? O çıkıp konuşsa?
O olmaz kızım. O yapacağı iyiliği yaptı.
Ya ama babam.
Olmaz baba. Onun bana uzattığı yardım elini Azize'nin insafsızlığına terk edemem. Yapamam. Hem zaten konuşsa da bir faydası yok artık. Elimizde ispat edecek bir şeyimiz kalmadı.
Yapamadım ben ya. Beceremedim. Affet beni kızım.
Babam, asıl Miran'ın kalbindeki karanlığı göremediğim, onun yalanlarına inandığım için sen beni affet.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.